Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün cumartesi, yarın açılışımız olduğu için yine tekrardan bir merkeze gelip buraları düzenlemeye geldik. Çocuklar evdeler, Caner var, Elifler var, Pınar'cığım var. Böyle bakın, mini mouse'larımıza bakın, bayıldım bunlara. Mickey Mouse, Minnie Mouse. Bunlar çok tatlı değil mi? Böyle Elif'ciğim bir sürü oyuncak da getirmiş bebişlerimiz için. Dedim ki bunları böyle kanapenin üzerinde dizelim, bir dekor yapalım. Bir de açılış için hazırlıklarımız var. E, onları şimdi yerleştireceğiz arkadaşlar. Sabaha hazır olsunlar diye. Böyle. Ne yapıyorsunuz?
Randevularımızı alıyoruz.
Çalışıyoruz. <laughs>
Randevu alıyoruz vallahi.
Aynen, boş durmak yok.
Evet, ben de. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel telefonlar susmuyor.
Saatleri ayırıyorum. Aynen.
<laughs>
Bu haftayı doldurduk mu Elif'ciğim?
Çok teşekkür ederim.
Vallahi neredeyse doldu.
<laughs>
Çok güzel gidiyor.
Evet, ilk bir haftada biliyorsunuz ben buradayım. Deneme yapıyoruz şimdiden. Yarın nasıl olacak kurulum diye. Böyle bakın bistroları giydir. Bistroydu değil mi Elif bunların adı?
Masaj.
<laughs> Masa. Masalarımızı giydiriyoruz. Ee, karşı tarafta lokmamız olacak. Lokmalarımız dağıtılacak. Yine böyle ikramlarımız da olacak. Fotoğraf alanımız hazırlanıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Yarın tabii daha detaylı görmüş olursunuz. Lindas Baby Spa. Vay, çok güzel.
Sabah erkenden buradayız.
Evet, sabah erkenden buradayız nasipse. Bugünlük işimiz burada bitti. Artık yarın sabah erken bir saatte görüşürüz. Bay bay yapalım aşkım. <laughs> Fırına uğradık. Açılış için ikramlık siparişleri verdik arkadaşlar. E, sonrasında markete gittik. İçeceklerimizi de tamamladık. Ve eve geldik ki bakın ne yemekleri var burada. Pilav. Sonra burada kuru fasulye, hem de acı biberli. En sevdiğim salata. Turp salatası, pancar salatası. Daha ne olsun. Annem ve Elif'in annesi beraber hazırlamışlar. Ellerine kollarına sağlık. Saatlerimiz de akşam altı oldu. Bayağı da bir uzun merkezde kaldık arkadaşlar biz. Yarının da heyecanı çok fazla var üzerimde. Yarın açılıyoruz Miralinda ya. Ya annem. Bir sürü arkadaş gelecek sana. Yemeğimizi yiyelim biz şimdi, enerjimizi full full depolayalım yarın için. Ee, sabah erkenden çocuklarımı da hazırlayıp ben de kendimi de hazırlanıp merkeze geçeceğiz. O zaman birkaç saniye sonra yarından devam ediyoruz. İkinci günden günaydınlar. Bugün büyük gün, açılışımız var. Biz kızımla şimdi hazırlanıyoruz. Kuaföre gideceğiz. O kadar o kadar heyecanlıyım ki arkadaşlar. Ne oldu annem? Miralinda'nın saçını ördüreceğim. Kuaförde de çekim yaparım. E, kendime de bir fön çektireyim dedim. Bir de makyajımı da orada yaptırayım istedim. E, ilk defa düğünümden sonra arkadaşlar bir kuaföre makyaj yaptıracağım. Bakalım nasıl olacak. Kızımla beraber gideriz.
Ne oldu?
Döktü hepsini, döktü.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Heyecanlı mısın?
Vallahi uyumadık heyecandan zaten.
Uyuyamadık gece. Hiç uyku tutmadı bizi.
Yani ben önden gideyim bir. Elif'lere yardımcı olayım, tamam mı? Ondan sonra gelip size alayım. Siz de hazırlanın o sırada.
Tamam. Biz ana kız kuaföre gideceğiz şimdi.
Ana kız kuaföre takılın bakalım.
<laughs>
Bunlar büyümüş de, bu cüce büyümüş de kuaföre gidiyor.
Evet, kuaföre gidiyor. Benle birlikte.
Allah Allah Allah.
Allah'ım hadi Mira gidiyoruz.
O kadar işimiz var, her yeri dağıttı ya.
<laughs> Güce bakın güce. Anam kıracaksın kızım oraları. Kuaföre gitmek istiyormuş. Daha demin açıktı burası, tam şu merdivenlere gitmiş. Caner yakaladı geldi, kapıyı kapattı. Evet şimdi hazırız, biz gidiyoruz artık. Hadi bakalım geç kalmayalım Miralinda. Kuaförümüz de hemen evimizin yakınında. Şurada geldik bile. Bakalım Miralinda ilk defa böyle kuaförde saçını yaptıracak. Uslu duracak mı bilmiyorum. İkimiz çıktık kızımla beraber. Ana kız süsleneceğiz. Değil mi Miralinda? Daha önce benimle gelmişti. Ben fön çektirmiştim. E, uslu durmuştu. Bugün şu lülük saçların örülsün bakalım uzamışken. Miralinda, ne güzel oldu saçların senin. Çok uslu durdun annem. Çok güzel oldu saçları. Bakayım sana. Miralinda. Mira. Kuaför maceramız bitti.
Bu ne böyle?
Çok güzel oldu babası. Bekle.
Gel.
Nasıl olmuş babası?
Çok tatlı olmuş ya.
O kadar uslu durdu ki. Vallahi ilk defa Miralinda'yı kuaföre götürüp saçlarını ördürttüm. Bu kadar uslu duracağını ben beklemiyordum. Aferin kızıma. Şimdi hazırlanıp gidiyoruz artık. Gidelim ya. Kavuşalım yahu.
Tuğba'ları evde bıraktım. Ben de çıktım şimdi. Hem organizasyon hazırlıklarının durumuna bakacağım. Hem de bakın şurada gelecek olan misafirlerimiz için hazırladığımız ikramlıkları aldım fırından. Onlara götürüyorum. Onlar masalara yerleşecek. Fotoğrafları gelince çok güzel olmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, bir öncesinde de size göstereyim istedim. Çünkü açılışımıza daha iki saat var. Ee, bu iki saat boyunca orada hazırlıklar devam edecek. Tuğba da tabii biraz hazırlanması zaman alıyor. Saçını falan yaptırdı, giyiniyordu. Bunları bıraktıktan sonra da gideceğim, Tuğba'yı alacağım, annemi alacağım. Hep beraber geleceğiz. Ee, altı yıldır gerçekten o kadar heyecanlıyız ki altı yıldır e, bu platformun içerisindeyiz ve bu platformda gerçekten çok güzel insanlarla tanıştık. Şimdi onlarla hep beraber bir arada olmak gerçekten çok heyecan verici. Dün akşamdan beri zaten hiç uyuyamadık. Umarım her şey çok güzel olur. Tek temennimiz bu. Vay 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 vay. Neler yaptınız?
Vallahi hazırız.
Bitti, bildiğiniz hazır olmuş burası ya. Elifçim neler yaptınız?
Merhaba, günaydın. Çok güzel bir gün olsun.
Günaydın. İnşallah, inşallah. Burası fotoğraf çekilme alanımız.
Evet.
Bistrolarımız. Ben de şimdi bistroların üstlerine ikramlıklarımızı getirdim.
Aa, harika.
Buyurunuz.
Alayım, alayım, alayım.
Oo.
Buyurunuz.
Bir dakika.
Bedir Beyciğim siz de buyurun.
Ta-ta-ta-tam! Nasıl olmuşum arkadaşlar?
Vay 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 vay.
Beyaz ayakkabı giydim.
Çok şık görünüyorsun.
Nasıl duruyor?
Çok şık görünüyor.
Siyah giyinmiştim de değiştirdim. Beyaz giydim. Oğlum da hazırlanacak şimdi. Miralinda'yı da giyindirip gideceğiz inşallah. Hava da bugün çok güzel. Dün de böyleydi. Bugün de böyle. Korktum yağmur yağar diye. Ama şansım arkadaşlar yine güzel bir havayla e, inşallah beraber olacağız. Sizlerle tanışmak için baya baya ben heyecanlıyım. Bilmiyorum kaç keredir söylüyorum bunu ama evet az kaldı. Bir on beş dakikaya evden çıkıyoruz. Kalbim güp güp, ellerim titriyor ya. Çok mutluyum. Aslan giyindi, süslendi püslendi oğlum benim. Güleç oğlum. Nereye gidiyoruz biz bugün?
<laughs>
He? <laughs> Ayakkabılarına bakın ya. Miralinda'ya giydiriyordum. E, oğluma da oldu. Çok da tatlı oldu böyle. Anne baksana şunun güzelliğine.
Hazır mıyız?
Evet hazırız.
Ben de hazırım. Terime bak terime.
Çok güzel olmuşsun.
Yanıyorum daha, birazcık makyaj yapayım bugün bakalım.
Tamam hadi makyajını yap. Gidelim artık ya.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you.
Ah, solistler en arkadan gelirmiş. Ben en arkadan geliyorum. Ay arkadaşlar şaka maka. Gidiyoruz. Evet kavuşuyoruz ya. Çocuklar çok güzel oldular. Annem, Caner, ben hepimiz vallahi şıkır şıkır olduk. Hadi bakalım aşkım gidelim.
Gidelim.
Evet çıkış yapılıyor. Caner'i de şöyle bir göstereyim ya. Çok güzel oldun aşkım. Çok yakışıklı oldun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hanımefendiye bak, önde oturacakmış.
Önde oturacakmış Miralinda. Tamam tamam havuza gidiyoruz. Oğluma bak, oğlum da paşa gibi maşallah subhanallah.
Alın bakalım bunu arkanıza.
Hadi bakalım. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Allah'ım ya Rabbim anne ya. Hep heyecanlıyım dedim ama hakikaten de öyle.
Allah hayırlı açılışlar nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Güzel birkaç takipçimiz gelmeye başlamışlar. Biz de gidiyoruz şimdi.
Evet.
<laughs>
Bu arada bakın setimi taktım ben. Annem düğünde takmıştı bu seti bana. Dedi ki kızım dedi hiç takmıyorsun bari bugün tak.
Evet.
Taktım ve çok beğendim. Çok kibardım.
İlk defa takıyorsun.
İlk defa takıyorum. altı yıl sonra ilk defa kullanıyorum. Çok da güzel seçim yapmışız ama kibar.
Çok kibarmış. Çok küpeleri de takın.
Hı hı. Küpelerimi de taktım böyle. E bir de bilekliği vardı da onu takmadım artık. Çok sevmiyorum ya ben bileklik falan.
Güzel olduk.
Bugün sizin için özel bir gün.
Evet, çok özel bir gün.
Mira da senin yerini aldı.
Evet, Mira öne oturdu arkadaşlar, ağladı bayağı bir.
Yakın olduğu için öne oturttu.
Evet.
Kemeri takılı ya.
Kemeri de takılı. Ee, Aslan, ben, annem arka koltukta elimize aldık. Arkada gitmek de güzel ha.
Baba bizden önce gitmiş bile.
He, o da aradı. Neredesiniz diyor. Nerede kaldınız dedik. Geliyoruz baba. <laughs> Hadi bakalım nasıl bir gün olacak. Biz geldik. Aman Allah'ım. Ay Caner. Geldik şaka maka hakikaten ha. Ay dur. Yüreğim ağzıma geldi. Kalbim gibi küp atıyor.
Hoş geldiniz.
İyi ki geldiniz ya. Merhaba.
Hadi gel.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhaba. Merhaba. Merhaba Caner. Takip ediyorduk, geldik biz de.
Hoş geldiniz Gökten abla, hoş geldin. Nadia abla hoş geldin.
Merhaba yavrum.
Merhaba.
Merhaba tekrardan.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin Caner, götür oğlum. Mira. Anam anam. Gel bak kardeşler de gelmiş. Merhaba, hoş geldiniz. Anam hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Gel gel bak Göktem abla burada.
Hadi babaannesi yürü yürü babaannesi. Gel Caner ya gel.
Ben
Caner'cim merhaba ya. Miralinda nerede nerede bilmiyorum valla.
hakikaten bilmiyoruz. Ne bileyim.
Yağmur'a gitti o. <laughs> İçeriye.
Gel gel, o fıstığı bana verin ya. Bunu bana verin ya. Bunu verin ya. Bunu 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 kurban olayım sana. Bu ne ya? Bu ne ya? Hadi gel beraber çekelim gel.
Ne kadar yanakları güzel
<laughs> Çok güzel.
Aa, bu ne ya? Bu ne böyle ya? Ha? Ha? Hoş geldin, iyi ki geldin sen. Bu ne yanaklar? Miralinda gibi.
Denizden geldi ablası. Oh maşallah.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Ay ben bunu yerim ama. Miralinda gibi yanakları. Hoş geldin ablam. Nasılsın? İyi misin? Oo. Ya Allah razı olsun.
İlknur abla nerede? Heh.
Sağ olun.
Evet, Elif çok meşgul.
Allah razı olsun. Siz de çok güzelsiniz. Kızınız mı? Çok memnun oldum. Siz de iyi ki geldiniz. Her zaman gelin. İnşallah
Vallahi öyle mutlu oldum ki herkesi burada gördüm böyle.
Gerçekten öyle.
İstanbul'dan, Ödemiş'ten, Ankara'dan gelenler var.
Ne kadar güzel.
Almanya'dan gelenler var.
Ay ne kadar güzel ya.
Ay çok mutluyum ya gerçekten.
Maşallah.
Var ya, var ya, bu var ya ben bu YouTube'a girdim gireli hayatımda bu kadar mutlu olmadım.
Anlat İlknur Hanım, anlat.
Bu yorumlarla, bu ne bileyim bu sevgi, kendimi o kadar mutlu hissediyorum ki.
Ya. Sen. Çok güzel bir şey değil mi?
Çok güzel hissediyorum ya. Çok güzel, çok mutlu oluyorum.
Ama çok örneksiniz ya gerçekten bilmiyorum.
Aynen.
Ya inan hiç yani şey yapmacık değiller. Bakın aynı böyle doğal yani.
Değil mi?
Evet ya, değil mi?
Sıfırdan sıfırdan.
Bizi tanımadan sevdim yani.
Ne kadar güzel bir şey.
Canlı yayındayız. Önce bir selam verin.
Herkese merhaba. Hoş geldiniz sizler de.
Su mu kapandı oluyor?
Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hepinizin ayağına sağlık.
Valla çok sağ olun.
E, bu özel günümüzde, bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadınız. Ben şimdi biraz daha konuşursam ağlarım. <laughs> Siz beni biliyorsunuz zaten.
Caner, biraz da senin duygularını alalım.
Ya ne diyelim, herkesin ayağına sağlık. Şehir dışından gelenler de var. Çok teşekkür ederiz.
Evet, evet.
İyi ki varsınız. Hadi açıyoruz o zaman. Hazır mıyız?
Hadi
Açalım o zaman. Hadi
Hadi sayalım.
bismillah.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Bir, iki, üç.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hadi geç sen de beraber.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hadi.
Hayırlı
Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Amin amin. Mira'yı çekin, Mira'yı. Yavrum.
Nasıl bakıyor?
Şey, e, içeriye gezmek isteyen varsa gezebilir. E, galoş giymenize de gerek yok şu an için.
Evet evet evet.
Zaten dezenfeksiyon yapılacak akşama doğru.
Sonra evet temizliğimiz olacak.
Ben hemen içeri geçiyorum.
Buyurun. Buyurun buyurun, gelin gelin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Amin. Teşekkür ederim. Aşkım ışıkları da yaksaydı. Emek kokuyor ya. Emek kokuyor, emek. Çok güzel. Ben teşekkür ederim. Yalnız bırakmadınız beni. Ve final arkadaşlar. Her şey o kadar güzeldi ki gelenlerin ve gelemeyenlerin yine ayağına yüreğine sağlık. Yanımızda olmanız beni çok mutlu etti, çok onurlandırdı. Herkesle kucaklaştım, sarıldım. O kadar içtensiniz ki. Hani hep diyorum ya, beni videolardan sizler tanıyorsunuz, her şeyimi biliyorsunuz ama ben sizleri tanımıyordum. E şimdi tanışmış olduk, çok mutlu oldum. Allah razı olsun. Kadir topluyor şimdi etrafı. Çok güzel fotoğraflar çekildik, anılar biriktirdik. Beyza'ma buradan çok teşekkür ederim. Beyza Burak Şahin çiçek göndermişler bize ve notları da var. Allah razı olsun canım benim. İzliyordur zaten kendisi de.
Teşekkür ederim. Tespo'dan gelen bir çelengimiz var. İçerisi dolu taşlı gerçekten. Emre Ticaret ustamız arkadaşlar evimizin de tadilatını yaptı, merkezimizin de tadilatını yaptı. Ve yine böyle teker teker misafirlerimiz gelmeye devam ediyor. Yetişememişler, çok uzaklardan gelmişler. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederim canım benim. Miralini bakın bakın bakın. Yediler oğlumu, yediler. Hoş geldiniz sizler de abicim. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Pınar Zeynep Ekşi ve Seda Akdere canlarım benim. Onlar da unutmamışlar bu güzel günümüzü, bize çiçek göndermişler. Çok çok teşekkür ederim. Yanımda değillerdi ama böyle çiçek göndererek beni çok mutlu ettiler. Sonra burada bir kaktüsümüz var yine. Burada da bir tane daha çiçeğimiz var. Allah razı olsun. Yanımda olmanız bile benim için yeterliydi. Yine elleri dolu dolu gelmişler. Çok teşekkür ederim. Çok tatlı bir çiçeğimiz var. Kırmızı. Sonra burada bir tane çiçeğimiz var. Buralarda var. Kaktüs sevdiğimi bildiğiniz için böyle kaktüs gönderenlerimiz de olmuş. Oh, oh, şunun güzelliğine bakın. Buna da bayıldım gerçekten. Evimizdeyiz. Vallahi güzel yorgunluklar diyeyim. Şöyle bir oturdum da e, yorulmuşum bayağıca bir. Tekrardan herkesin ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Bizi bugünümüzde yalnız bırakmadınız. Biz merkezden çıktıktan sonra hemen arkamızdan e, temizlik şirketi geldi arkadaşlar. Bir detaylıca temizlik yapılması gerekiyor. Çünkü gelen misafirlerimizi de içeride de ağırlamış olduk. Hani görsünler istedik merkezimizi. E, çok beğendi herkes. O yüzden e, temizlik yapılıyor. Bayağı da bir sürer herhalde saatlerce, değil mi aşkım? Her yer dezenfekte edilecek. Randevularınızı da artık oluşturmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi de bekliyorum. Bebişlerimizi bekliyorum. Ya aşkım, bebişli e, ailelerimiz vardı ya. Bebekleri bayıldı bana. Ben de onlara bayıldım. Kucaklarımdan hiç inmek istemediler. E, güzel enerjim onlara da geçti. Miralinda, Miralinda'mız ya, yavrumuz ya. Kızım benim. Buradan e, Elif'ime, Rafine Organizasyon'a da çok teşekkür ederim. Onların da ellerine, emeklerine sağlık. Yine bu özel günümüzde Elif ve Kadir de bizi yalnız bırakmadılar ve Fatma anne diyeyim, Elif'imin annesi. E, o da, o da hep yanımızda. E, Instagram adreslerini de e, alta sabitlerim arkadaşlar. Rafine Organizasyon'da takip edebilirsiniz. Ve burada çok tatlış bir hediye paketimiz var. İçerisinde ne var bilmiyorum ama e, elleriyle yapmış. Teşekkür ederim. Hem bizi ziyarette bulundu hem de böyle eli dolu gelmesi
Bir de bir ara bize şey gelmişti değil mi? Biz dükkandayken kahve getirmişti.
kahve.
Çok sağ olsun.
Ay çok mutlu etmişti o zaman da bizi.
Sağ ol ya, Allah razı olsun.
Tuğba gene alacak galiba.
Hakkınızı helal edin. Çok ağladım ya gerçekten. E,
Bir de bir şey söyleyeceğim. Canlı yayında niye gözlük taktın diye çok sorun olmuş Tuğba'ya da.
o kadar heyecanlandım ki arkadaşlar, ben gözlüğü unuttum. Bir de zaten fotoğraf çekilme alanımızın tam karşısında güneş vardı. Biliyorsunuz benim gözlerimde alerji var. Güneşe bakamıyorum. Hemen e, gözlerim kızarıyor ve <laughs> gözyaşlarım gelmeye başlıyor. E, o yüzden de gözlük vardı yani. Hani yanlış anlaşılmak istemem. E, bunu da belirtmek isterim. Evet, açalım mı artık hediye paketimizi? Ay, yırtmak da istemiyorum ama dur şöyle açalım. Miralinda, en sevdiğin hediye paketi açmak. Ay, burada bir yastık var. Oo, çok tatlı. Kocaman bir de not var üzerinde. Ne? Ne bu? Zürafa. Gerçekten çok güzelmiş ya. Bayıldım. Eline emeğine yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederim. Ee, bu notu da videomu kapattıktan sonra hemen okuyacağım. Ee, sizlere de artık burada veda edeyim. Gerçekten çok güzel bir gündü. Her şey için herkese çok teşekkür ederim. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Ee, çok fazla şehir dışından gelen misafirlerimiz de vardı. Her zaman e, benim yüreğimde, gönlümde ve başımın üzerinde yeriniz olduğunu bilmenizi isterim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.